Eren bak indirdik. Göster elinle göster.
İndirdik evet.
Evet.
Peki Tanzanya, Tanzanya, Tanzanya neredeymiş? Tanzanya, Tanzanya.
Aa.
Evet. Zambiya.
Ha?
Zambiya nerede?
Yetiştim.
Evet. Peki. Devam et bakalım. Evet.
Ne? Bu. Cemil. Aha. Biraz şey oldu.
Ben düzelttim sen evet.
Madagaskar adası ya da yaşayan lemurlar iri, parlak gözleri ve tuhaf çığlıklarıyla tanınıyorlar. Zıplıyorlar. Hemen okul. Lemur sözcüğü Latince hayalet anlamına geliyor. Hop! Hızlıca oldu.
Hayalet ne demek?
Aha! Aynı şey.
Aynı şey, aynı şey.
Evet.
Lemur sözcüğü Latince hayalet anlamına geliyor.
Geçin.
Uzun kuyruklu ve yumuşak tüylüdür. En küçük tüyleri fare büyüklüğündedir. Biraz.
Evet, geçelim. Geçin hocam. Hı-hı.
Aşık gibi. Aşık gibi. Hemen okuyun hızlıca. Bu hayvanlar gün doğarken kahvaltı etmeyi ve bütün sabah güneşlenmeyi, öğlen şekerleme yapmayı ve öğleden sonra atıştırma yapmayı severler. Aha.
Evet. Devam edelim.
Maymunlara benziyorlar ama aslında maymun değiller. Lemurlar yaklaşık 18 sene yaşayabilirler. 18 sene. Aşık gibi. Madagaskar ormanlarına ait uzun uzun kuyruklu gececi hayvan. Gececi. Aşık gibi.
Peki.
Aşık gibi.
Alkışlayalım Eren Aydın'ı. Evet. Evet. Peki. Sudenaz Aydın gelsin bakalım. Sudenaz, sen şairleri tanıyor musun? Hangi şairleri biliyorsun sen?
Rıfkı Kaymaz.
Mesela Orhan Şaik'i biliyor musun? Orhan Şaik Gökyay'ı bilmiyorsun.
Evet.
Peki Arif Nihat Asya'yı biliyor musun?
Evet.
Bir şiir okur musun ondan bize? Oku bakalım, hadi dinliyoruz seni.
Bayrak, ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalan, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim, yeryüzünde yer ver. Nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.
Harika. Evet, evet. Peki. Peki Yusuf Akay gelsin bakalım. Yusuf Akay. Nerede Yusuf Akay?
Yusuf.
Evet. Yusuf. Yusuf, sen de bize Orhan Şaik Gökyay'dan bir şiir oku bakalım.
Onda da değildi.
Neydi? Hatırlat bakalım neydi?
Necati bir şeydi. Ortasında Halil vardı. Necati mi Halil onu?
Allah Allah. Ha öyle miydi? Özür dilerim. Hadi bakalım dinleyelim. Evet.
Dur yolcu, dur yolcu. Bilmeden gelip bastım bu topraklar bir devrim battı. Yerdir, eğil de kulak ver. Bu ıssız yıl bir vatan kalbin attığı yerdir.
Evet.
Karıştı.
Eren, kafasını karıştırmışsın Yusuf'un. Sen öğretmenin yanına geç bakalım.
Ben de onun için söylemiştim.
Evet. Evet. Devam edebilir misin? Baştan bir daha al. Dur yolcu.
Dur yolcu, dur yolcu. Bilmeden gelip bastığım bu toprak bir devrim battı. Yerdir, eğil de kulak ver. Bu sessiz yıl
Vatan kalbinin attığı yerdir.
vatan kalbin attığı yerdir. Nerede kalmıştım?
<laughs> Alkışlıyoruz, tamam.